Bir yabancı dergide de bugün öyle bu tarz haberler çıkmış. Böyle ben ortada oturuyorum. Çarşaflı kadınlar yerlerde. <laughs> Arkadaşlarım arkada oturuyor. Ben ve Versace bir koltukta oturuyorum. <laughs> Kendi kafalarına öyle bir imaj oluşturmuşlar. O New Humanist mi ne o var ya, öyle bir dergi var.
Evet, Humanist dergisi, New Humanist.
Evet. Ateistler.
<laughs> Ateistlerin dergisi değil mi o?
Evet.
Evet.
Evet. <laughs> Böyle geniş göğe bir harem gibi bir şey kurmuşlar. Kendi kafalarına göre onların anlatımından öyle bir imaj oluşturmuşlar. Ve Versace koltukta oturuyorum. <laughs> Bir de kucağımda da kedi var, onu ihmal etmem. <laughs> Kedinin boynunda kolyesi falan bile var. Anlıyor kedinin. <laughs> Ama tabii hayranlık dolu üslupları, yani gücümü uygun bir üslupla anlatmışlar, izah etmişler.
Maşallah.
<laughs>
Maşallah.
Ama tabii baş edemeyince dünyanın her yerinde böyledir yani. Birçok ateist, materyalist, Darwinist bu yoldan yaklaşıyorlar. Yani ilmi yönden tartışmaya zaten yaklaşmıyor. Önce mesela bir akıl hastası dediler, oradan tutturamadılar.
Evet.
Rapor, devletin raporunu görünce sağlamdır, ruhen ve bedenendir deyince bittiler. Kokain iftirasını ortaya çıktılar. Onda da yine emniyette yiyeceğime içeceğime karıştırıldığı tespit edildiği için orada da mahcup oldular, geri çekildiler. Şimdi bu iddiaları attılar. Bu da takipsizlik aldı. Buna da cevap veremiyorlar. Çok bunaldılar. Ve adım adım da sürekli İslam gelişiyor. Darwinizm, materyalizm sürekli yerle bir oluyor. Radyolar, televizyonlar sürekli bu konulardan bahsediyor. Benim hemen her gün yabancı radyolarla röportajım oluyor.
Maşallah.
Hemen hemen her gün. Yani milyonlarca, on milyonlarca insana ulaşabiliyoruz. Yüz milyonlarca insana ulaşabiliyoruz. Tam bir panik var. Yani nasıl durduracağını da bilemiyor. Kitaplarım da bütün Avrupa'ya yayıldı. Yani yapacak da bir şey yok. Şimdi akılsız da beni çürütünce olay duracak zannediyor. Halbuki ilmi gerçekler var. Sen bana ne dersen de yani bu durur mu? Yani beni öldürsen de durmaz.
Evet.
100.000 parçaya beni buhar haline getirsen de durmaz. Bu belki devam edecek. Yani benimle bunun ne alakası var?
İnşallah.
Beni durdurunca bu olayların duracağını zannediyorlar. Bu durmaz. Yani şu an milyonlarca Harun Yahya var dünyada. Hangi birinden baş edeceksin bu? Çünkü bir fikir bu. Kur'an'ın hakikatlerini anlatıyoruz. Değil mi? Yani bu artık yayılmış ve bilinen bir şey.
Evet. Maşallah.
Bu durdurulacak bir şey değil. Debelendikçe daha da İslam iyi gelişiyor onların. Debelenmesinde de fayda var. İnşallah.
Evet, içeriden arkadaşlarım uyarıyorlar da reklam arasına kısa bir zamanımız kalmış.
Evet.
Bakabilir miyim ben?
İnşallah. Evet gerçekten.
<laughs> Bu tarafa.
<laughs>
Reklam öncesinde çok.
Çok uzun bir yazı New Humanist'in.
Evet, kediyi falan unutmamışlar. <laughs> Yani orada bir şey, detay çalışma söz konusu.
Arkadaşlar.
Oradan görebilirler mi?
Yok, görünmezler.
Parlama yapar mı? İsterseniz şöyle bu tarafa çekeyim. Görebiliyor musunuz? Ha, tamam.
Evet.
Görünüyor mu bilmiyorum.
Görünmeyecek gibi evet. Karanlık biraz.
Görebiliriz dedim ama.
Bir baksın bakalım, belki görür. Ne oldu? Ha ya, evet görünüyor, evet.
Görünüyor.
<laughs>
<laughs> Ama sanatsal bir çalışma var orada. Bir uğraş, emek var yani.
Bakın böyle arkadaşlarım tek tip giymişler, gözlükler falan. <laughs> Benim de gözümde gözlük var.
Bütün köşeyle altına.
<laughs> Bayanlar yerlerde oturuyorlar falan. <laughs>
Aslında o tek tip kıyafet, gözlükler falan mafya vari bir görünüş aslında.
Evet, hep çarşaflar. Ha, evet, hem de o imajı vermeye çalışmışlar kendi kafalarınca. <laughs> Hem de haram imajını vermeye çalışmışlar. Halbuki benim kardeşlerim dünyanın en efendi insanları. Bu arkadaşlarım hiç mafya kişiliği var mı? Yani çete kişiliği var mı? Yani kuzu gibi insanlar, son derece efendi insanlar. Ya bir kere lisan-ı hal denen bir şey vardır. Yani insan gözüyle gördüğüne ve kulağına işittiğine inanır. Evet. Sen istediğin kadar anlat. Mafya de, çete de, şunu de, bunu de, ne yapıyor? İnsanlar gözüyle gördüğünü, kulağına işittiğine göre hareket ederler.
Evet.
İnsanlar bizi görüyor. Ne yaptığımızı, her şeyimizi görüyorlar. Ve bizim fikirlerimiz önemli. Ayrıca ben peygamberim de, ben kusursuzum, bana uyun mu dedim ben. Ben Allah'ın Resulüne uyalım, Kur'an'a uyalım diyorum.
Evet.
Onlar beni etkisiz hale getirince her şey duracak zannediyorlar. Yani çok kafaları çalışmıyor gibi geliyor bana bu konuda. <laughs>